Yılbaşı pazarlarında en sevdiğim şeyi sonunda buldum. Çılgın bir çift.
Bunu ısırarak yiyemezsin ya.
Türkiye'deki hayatı burada yaşamaya çalışanlar.
Frankfurt'un İstiklali ya da Nişantaşı gibi düşünebilirsiniz. <laughs> yirmi iki Aralık Pazartesi gününden herkese selamlar. Biz Heidelberg'e geldik. Arkadaşlarımızla sabah Strasbourg'dan yola çıktık. Bir buçuk saatlik bir araba yolculuğu sonunda geldik. Aracımızı park ettik. Şimdi buranın meşhur cinnamon roll tarzı bir tatlısı varmış galiba. Onu yemeye gidiyoruz. Avrupa'da şu anda Christmas tatili başladı. O yüzden bayağı bir kalabalık her yer. Yanımda da <laughs>
<laughs> Sanki burada karşılaştık.
Evet, burada karşılaştığım bir Türk var. Evet, bugün Heidelberg'de birlikte olacağız. Kahvaltı mekanımız.
El mi sallayacağım lan?
İstediğini yap. Ya, <laughs> çıkarsana şapkanı.
Niye? Ne güzel işte.
Merveciğim, ne yiyoruz?
Ee, şu an böğürtlen ve beyaz çikolatalı cinnamon roll yiyoruz. Benim favorim. Çok lezzetli ve kahveli.
Çağdaşçığımın şişe ve sıvı müze sevgisini bilirsiniz. Yine bir yer bulduk. Güzel bir likörcü.
Sokağın güzelliğine bakar mısınız? Yılbaşı pazarlarında en sevdiğim şeyi sonunda buldum. Hot Chocolate with Baileys. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Kremasını da sadece bu kış görüntüsünü birazcık daha arttırsın diye ekliyorum. O zaman bana cheers. Bugün hava çok soğuk. Yani Heidelberg soğuk bir yer bayağı. Ve şimdi az önce size gösterdiğim kaleye çıkacağız. Teleferiğe binerek kaleye çıkacağız. Heidelberg Kalesi'ne gidiyoruz. Arkadaşlar burası çok güzel ya. Yani şu ta tepeye gideceğiz. Heyecanlı. Benim Almanya'da bugüne kadar gördüğüm en kasabamsı, o böyle yerelliği, lokalliği hissedebileceğiniz caddeler burada var. Çok güzel bir yermiş. Sanırım ben şimdiden <laughs> Fransa'dan daha çok beğendim yine buraları. Şimdiden derken yani Fransa o kadar da değil gibi.
Peki P'yi alınca çalıştı. Önce M'yi alınca.
Önce M'yi aldım. F için M'yi nasıl daha iyi?
Yani
Dünyanın en eski tıp fakültesi Heidelberg'teymiş. Şimdi biz de eczacılık ve tıp müzesi mi oluyor?
Yok, sadece eczacı.
Sadece eczacılık müzesine giriyormuşuz. Ama dünyanın en eski tıp fakültesi değil mi?
Fakültesi
Tıp fakültesi kesin. Tamam. Ama eczacılık müzesine gidiyoruz. Arkadaşlar bu nedir? Ya bu nasıl güzel bir manzara. Şu yapılar. Ay, Çağdaş beni çok güldürüyor.
Teyze içinde ne var?
Şunları mı? yirmi üç Aralık Salı gününden herkese selamlar. Dün Strasbourg'tan Heidelberg'e gitmiştik. Oradan da hemen akşam saatlerine doğru Frankfurt'a geldik. Şimdi Anıl ve Merve'nin evindeyiz. Ve de Fiko ile Bal'ın evindeyiz. Dünyanın en tatlı kedilerinden olabilirler. Aşırı sempatikler. Göstereceğim şimdi size onları zaten. Şimdi böyle kahvaltıya gideceğiz birazdan. Sunny Side Up diye bir yer var burada. Şey gibi olacak şimdi. Ben her geldiğimde kesinlikle Sunny Side Up'a giderim. Yok, ben tesadüfen iki sene önce de gelmiştim Frankfurt'a bir arkadaşımla. Daha sonra da Merve'ler Frankfurt'a taşındı. Ama Sunny Side Up'a gitmiştim. Yani aslında bir nevi söylediğim doğru da oluyor. Frankfurt'a her geldiğimde Sunny Side Up'a uğramadan duramam. Bu da böyle bir bilgi. Şimdi size bir kahvaltı öncesi. Aslında brunch'a gideceğiz. Şu an kahvaltı <laughs> yapacağız gibi bir durum. Yani böyle atıştırmamız için bir şey hazırlamışlar ama onlar atıştırmalık değil. Bayağı bir sofra kurmuşlar bize. Günaydın. Pişt, pişt, kahvaltı mı yapacaksınız? Gel. Gel aşkım.
Arkadaşlar şimdi şuna bakın. Şunlara bakın. Yani bunlar çılgın bir çift. Bu da sakin bir adam.
Yemek yiyorum.
<laughs> Bu da dünyanın en canavar kedisi. Gel buraya. Pişt. Fiko. Fiko, Fiko. Fiko, Fiko. Evet, çok güzelsin. Çok güzelsin. Fiko'nun kardeşi. İşte, işte bu Fiko Bey.
Merhaba.
Ay Fiko'cuğum. <laughs> Merve sekiz sene önce ikisini küçükken e, sahiplenmiş. Kardeşlermiş zaten. Aynı anneden kediler yani.
Yeni mi gidiyorsun?
Niye?
Fiko ve Bal birlikte yaşıyorlar. Fiko biraz daha cazgır, Bal sakin. Ama Bal beni sevdi ve bana geldi. Hepimiz şok. Kediler beni sever. Evet, Fiko da bizimle birlikte kahvaltısını yapıyor. <laughs>
Ama bunu ısırarak yiyemezsin ya. Afiyet olsun. Bir afiyet olsun.
Frankfurt merkeze geldik.
Sachsenhausen'dayız.
Neredeyiz?
Sachsenhausen.
Sachsenhausen. <laughs> Ama aşırı rüzgar var ve benim kulaklığım yok. O yüzden siz sadece görüntüye bakın. Abi şehir gri resmen ya. Şunun tatlılığı.
Ya siz kınasanız ne olacak arkadaşlar? Sabahtan akşam kalkmayın.
Beraber gelen, işte benden biraz önce gelen, biraz sonra gelen.
Breakfast time.
Türkiye'deki alışkanlıkları, yani Türkiye'deki hayatı burada yaşamaya çalışanlar çok mutsuz.
Problem yok. Hmm. Sosyallik anlamı.
Ona, ona, ona bak gibi her anlamda. Yani bürokratik, sosyal, işte market.
Bürokratik, sosyal, iş hayatı.
Şu anda e, Frankfurt'un tam ana caddesi mi denir, alışveriş caddesi üzerindeyiz. Frankfurt'un İstiklali ya da Nişantaşı gibi düşünebilirsiniz. E, Douglas'a gidiyoruz, siparişlerimiz var. Birkaç şey alacağız. Belki zamanımız kalırsa birazcık daha diğer mağazalara da bakarız.
Ama burası kalabalık. Bayağı bir insan var. Çünkü Christmas yani holiday başlamış burada. O yüzden herkes tatil. Bir on beş dakika içinde artık havalimanına doğru yola çıkacağız ama son bir Christmas markete girelim dedik. Ama sanırım yapamayacağız çünkü burada zaten yarın Christmas olduğu için e, bu saatten yani öğleden sonra hepsi yavaş yavaş kapanmaya başlamış gibi. Bir son bir şansımızı deneyeceğiz ama. Bakın hepsi kapanıyor, hepsi. Üzücü bence. Bu arada çok da üzülmedim. Çünkü demek ki benden sonra kimse artık eğlenemeyecek. Bu benim hoşuma gitti. Bir mutlu oldum, bir tatmin etti yani benim gururumu bu durum.
Nasıl var? Çünkü ertesi gün sanki hiç, hiç onları yaşamamış gibi yani.
Ağacın tatlılığı. Bakın. Neyse ki ben zaten buraları daha önce görmüştüm. Şu an çok üzülmüyorum.
Sedef'in sevgili takipçileri, maalesef Frankfurt Weihnachtsmarkt kapanmış yirmi üç Aralık iki bin yirmi beş itibariyle. Kısmetse seneye Weihnachts'ta görüşmek üzere.
Seneye.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>
Esen kalın.
Kahve içmeye geldik. Çok tatlı değil mi? Havalimanındayız şu anda. Ee, valizlerimizi falan gönderdik. Tax free fişimizi attık. Şimdi biraz duty free gezeceğiz. İki saat var uçuşumuza. Yani bu hoşumuza gitti yani. Biraz burada vakit geçirmek istiyorduk çünkü. Bir şeyler içeriz. Biraz mağazaları gezeriz. Ha, çok da büyük bir havalimanı değil zaten. Birkaç mağaza var gibi. Öyle. Bir buçuk saatimiz falan var yani uçuşa. Erken gelmek güzel. Çünkü tam Christmas öncesi olduğu için aşırı kalabalık olacak diye düşünüyoruz uçuş bölümü. Bakalım. Tatilimiz bitti. Şimdi uçağa geçiyoruz. Sevgili Kulişkosuyla. Ama tekrar geleceğiz. Bizi unutma Almanya. Yine geleceğiz. Dün havalimanında bir kapanış yapamadım. O yüzden uyanır uyanmaz ilk olarak bu kapanışı çekmek istedim. Biliyorsunuz ki ben bir seyahat hesabı değilim. Daha çok kendi deneyimlerim, kendi gezip, görüp, yiyip, içtiğim şeyleri paylaşıyorum. Arkadaşlarım ve eşimle yaptığım çok güzel bir Christmas tatilini de sizinle paylaşmak istedim. Eğer ki videomu buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz bir like atmayı, olumlu ya da olumsuz bir yorumunuz olursa da alta bırakmayı unutmayın. Herkese iyi seneler diliyorum. iki bin yirmi altı istediğimiz gibi geçsin. Çok mutlu başlasın ve çok mutlu bitsin. iki bin yirmi beş de benim için çok güzeldi. Ama iki bin yirmi altı çok daha farklı olacak, çok daha güzel olacak eminim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seneye görüşürüz. Bye.